Merhaba, ben Azra Yenil. Modern Fen Bilimleri Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. Teknofest macerasına Çorlu Gençlik Merkezi'nden Canan Hocamız danışmanlığında katılıyoruz. Teknokurt takım kaptanıyım. Teknokurt takımı olarak Parkım projesini gerçekleştirmekteyiz. Her geçen gün büyüyen ve gelişen kentlerimizde en büyük sorunlarından biri vatandaşlarımızın araç park yeri bulamamalarıdır. Parkım sistemimiz aracılığıyla kişiler kullanmadıkları araç park alanlarını, açık veya kapalı garajlarını kullanıcılarımıza saatlik, günlük, haftalık veya aylık olarak kiralayabileceklerdir. Parkım sistemimize verilen ilanlar aracılığıyla araçlarını park edebileceği yerleri görebilir, güvenli şekilde mobil ödemelerini gerçekleştirebilirler.
Merhaba, ben Emre Yüksel. Hüseyin Korkmaz Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Teknokurt takımının üyesiyim. Parkım projemiz ile kullanıcılarımızın yakın otoparkları veya seçtiği bölgedeki otoparkları listeleyerek doluluk oranı ve fiyat bilgisi sunar. Seçilen otoparkı haritasından yararlanarak ulaşım sağlar. Parkım sistemimizle beraber park yerini kolayca kiralayabilir ve uygun otopark bulmalarını kolaylaştırarak araç park alanı bulma sorununu çözümüne katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Teknofest Karadeniz'de biz de varız.